Süpersin abim, ne yaptın? <laughs> Çok iyi be.
Dostlar, lastikleri yakmıştık. Şimdi geldik. Lastiklerimizi değiştirirsek değiştireceğiz. Değiştirmezsek de voltamızı alacağız.
Görev hikayesi abi.
Bu adam bakayım virajlara önden nasıl girmiş. Bak hele bak hele. Buraya kadar girmiş ya. Kral, sliderlarını sürtüyor musun? Bakayım. Aa, hani slider?
Şurada abi.
Bu mu?
Şunlar.
Ya buraya bakayım.
Aynı zamanda
Buraya bakayım. Bak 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 bak. Burada izler var. Sliderlarını sürte sürte gidiyorum. Güzel kardeşim, bugün lastikleri baş başa değiştiriyoruz. <laughs> Bol bol teker yapacak. <laughs> Ne yapıyoruz bugün?
Ana gaz vereyim mi? Gaz vereyim mi?
Yok oğlum. Şu an olmaz.
Ops.
Evet arkadaşlar, lastik yakmaya gidiyoruz. Hadi bakalım, bismillah.
Güzel bir şeyler yapacağız kanka. Bu videonun girişi hepsininki gibi olmayacak. Bu videonun girişi biraz farklı olacak. Öncelikle biraz bir eğlenelim. İşte ses bu. İşte güç Bu. Hazırız.
Ya evde şey yapayım. Kapatayım da lastiği yapacağım da
Tamam. Tamam abi. Ay. Kalbim durdu lan. <laughs>
Evet dostlar, burada lastikleri yapalım. Lastikleri yeneceğiz. Ve kapatalım şöyle. Ama şöyle
Süpersin abim, ne yaptın? <laughs> Çok iyi be. <laughs> Abi süper. Telefon biraz yamuk çekmiş olabilir ama burası süper aldı, ben söyleyeyim. Dönelim abi. Umarım beğenmişsiniz dostlar. Burası aşk kopmaya başladı. Biz uzak.
Siteye geldik arkadaşlar. Kardeşimiz bizi ağırlıyor. Kuaför Serdar kanalından gelirsen %15 indirim. <laughs>
Maşallah abi. Bana yok o kadar iyi.
Ya bırak bu işi. Evet. Hoş bulduk. Dostlar, lastikleri yakmıştık. Şimdi geldik. Ustamız da yapıyor bu işi be.
Ne var bunda?
Evet. Dördümüzü çıkart.
Üsttekiler düşüyor.
Yağmur gibi gelmesin. Artık çöp oldu. Ne yapabileceğiz ki onunla? Ustamız da bu işi yapıyor be. Yönüne bakıyor şu an arkadaşlar. Yönü ne tarafa gidiyor, ne tarafa akıyor. Nasıl belirliyorsun usta onu?
Desenden de yanakta rotasyon yazıyor.
He.
Yanakta rotasyon yazıyor.
Evet.
Lastik bu şekilde dönecek.
Evet.
Peki buradan nasıl ayarlıyorsun? Burası fren yeri, orası zincir çekme yeri.
Orası sağ, orası sağ taraf, öbür taraf sol.
Ha, tamam, çok zekice.
Rotasyon da burada bak.
Vay, süpersin yani.
Sağdan böyle öne doğru dönecek.
Evet. Dostlar, ince fikir aklınızda bulunsun. Lastiklerimizin de haftalık burada yazıyor arkadaşlar. 2025'in 18. haftasıymış. Çok güzel.
Bir yılda 52 hafta var.
Aynen hocam usta. Lokum gibi gıcır gıcır lastik. Fabrikadan <laughs> kaç hafta önce çıkmış. <laughs>
Yeni çıktı.
Yeni çıktı abi. Ustamız çizmeden yapıyor bu işi. Uçlarında plastik olsa daha iyi olacakmış ama.
Çizmez abi. İçeri tarafı çizmez.
Evet.
Bu çizmez. Bu janta dersi çizer.
Evet, doğru.
Bunda da bak burada plastikler var. O çizmesinde.
Ha, şurada. Balans gibi değil mi? Evet. Burada da ayar yapıyor ustamız.
Kırmızı noktayı smoke'a denk getiriyoruz. Daha az balans hissetsin, kurşun sesi var.
İşte püf noktaları bunlar. Helal olsun. Şimdi burada balansımız var. Bunlar ne ustacığım? Yelpaze bunlar.
Bunlar şey yapıyor, ağırlığı ölçüyor. Janta yapıştırdığın zaman şeyi ölçüyor, ağırlığı.
Ha. Yapma ya, mekanizma yani, anten gibi bir şey. O niye öyle oldu usta?
Diskler ölçüyor.
Ha, diskten ölçüyorsun.
Diskler ölçüyor.
Tamam. Daha kontrollü oluyor. Bu pabuçları da bırakıyorsunuz.
O şey kalıyor, çıkmıyor zaten onlar.
Evet.
Çıkmıyor.
Pabuçlar düşerse de bir taraftan bir tarafa ağırlık söz konusu oluşur.
Sabit.
Dengesizlik oluşur. Burada da kendi ekstra bunlar var. Lastik şart ya. Normalde kaç basıyoruz ustacığım?
2.9.
2.9 demek. PC olarak 42 PC.
42 hava. 42 hava. Önde 2.5.
Evet.
36.
36. Ben genelde buralarda bunu 38 yapıyorum. Öne 35 kullanıyorum. Sert olduğu zaman da hoplama yapıyor.
Ya fabrika verileri bu.
Evet. Görüyor musunuz? Kurşun gibi. Finarlarımız geldi buraya. Coşkuyla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın? Arkadaşlar, turist Ömer gibi gelen Burak Bey kardeşim. <laughs>
Dükkan bir arka sokakta.
Ha, mahallenin altından geliyor yani. Yanlış anlamayın. Kullandığı makine de burada. Kullandığı makine çok kibar bir makine. Sanki scooter. Yakışıklı. Aleykümselam. Yakışıklı makine.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Harika. <laughs> Önler başladık. Bu zannedersem 12 galiba.
10.
10 mu? Balatalarımız fevkalade. Daha ilk günkü gibi. 10.000 kilometre almışım ama. Balata yiyenlerden değiliz yani.
Allah'tan güzel.
Bandı neden söküyorsun?
<laughs> Bu şekilde takılmaz o kadar.
Bu şekilde banttan gidersen kaydırabilirsin değil mi?
Bu şekilde olmaz abi.
Peki. Bunu niye ters çevirmedin?
Bunda çift taraflı
Ya kandıramadık. <laughs> Evet ustacım. Ustacım, bu balanslar kaç gram çıkıyor? Kaç gram oluşuyor?
O 15 gram istedi arka. Şimdi öne bakacağız kaç gram isteyeceğiz.
Sizce 15 gram ideal mi?
Bence çok çok güzel.
Yani hiç olmamış gibi bir şey mi 15 gram?
Evet.
Yani. Evet arkadaşlar.
Demin böyle çıktı arkadan.
Oo, 50 gram.
2,5, evet, değil mi? Şu 50 gramdan 15 grama düştü.
İşte bu. Peki çıkar mı o?
Bunların bantları sağlam.
Burada da çift çalışıyor. Genç kardeşim de çalışıyor. Hangi kanalda izleyeceğim biliyor musun sen? Kuaför Serdar kanalında. YouTube, Instagram, Twitter hepsinde mevcutuz. Evet dostlar. ZX10'umuza güzel bir lastik taktık. Yapmıştık. İzlediğiniz video. Dolayısıyla da görelim ne takmışız şöyle. Dostlar. Çok güzel bir şekilde Rosso 4 taktık. Evet. Deep Low Rosso 4. Deep Low güzeldir. Makinemiz hazır. Ne anlatıyorsun?
Değişik bir araba hikayesi abi.
Bu adam bakayım virajlara önden nasıl girmiş. Bak hele bak hele. Buraya kadar girmiş ya. Kral, sliderlarını sürtüyor musun? Bakayım aa, hani slider?
Şurada abi.
Bu mu?
Şurada.
Ya buraya bakayım. Buraya bakayım. Bak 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 bak. Burada izler var. Sliderlarını sürte sürte gidiyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Kuaför Serdar.